Bu gece küçük motorumuzdayız. Honda Wave yüz on i. yüz onluk enjeksiyonlu. dört ileri debriyajsız vites değiştirme sistemi. Hatta rotary vites. dörtten bire, hatta pardon dörtten boşa düşüyor. Bir daha bastığınız zaman bire geçiyor. Işıklarda durunca güzel oluyor. Dördüncü viteste duruyorsunuz. Sonra bir basıyorsunuz boş. Kalkarken de bir daha basıyorsunuz bir. üç, iki, bir yapmanıza gerek kalmıyor yani. Şehir içi ulaşım için çok güzel bir çözüm. Honda'nın iki bin on ikide getirmişti bu motoru. Ben de iki bin on üçte ikinci el olarak almıştım. Zannedersem bin kilometre miydi, bin beş yüz kilometrede miydi? Böyle çok az kullanılmış bir motordu. Ondan sonra birine sattım. Bu da düşmüş, sağ tarafındaki birkaç granajı çatlatmış, kırmış. Sonra geri aldım. Bazı sıkıntılar oldu. Devir işlemini yapmadılar. Motor benim üzerimde göründü. Bir iki sene öyle bindiler falan. Biraz sıkıntılar yaşadık. Geri aldım mecburen. Satarım diye ama yani öyle bir şey ki diğer motora binmediğim zamanlar ya da böyle öbür motor bakımda olduğunda falan çok güzel oluyor. Her yere götürüyor. Aslında <laughs> hani adam olana yetiyor derler ya. Çok öyle amacınız atraksiyonlu bir motor gezisi değilse her yere götürüyor şehir içinde sizi. Yakıt hani az yakıyor demeyeceğim, hiç yakmıyor. doksan yüzde yapıyor. E, süspansiyonları tabii motor da ufak, doksan kilo. E, süspansiyonları biraz kısa. Çukurda, kasiste, scooter'dan iyi. Ama yani normal bir C B F yüz elliden kötü tabii. Ee, Y B R yüz yirmi beşlerden de biraz kötü. Kısa ama Y B R yüz yirmi beşlerden daha yumuşak bir motor. Hani baş edemeyeceği kadar büyük kasis olmadıkça daha yumuşak, daha konforlu Y B R'den. C B F'ten tabii konforlu olması mümkün değil. C B F bayağı bir Chevrolet gibi motor bunun yanında. Aynalarım kötü. Yani benim boyuma göre aynaların ideal ayarını hiç bulamadım. Bir de sırt pırt gevşiyorlar. Özel olarak ilgilenmek lazım. Onun için de hiç ilgilenmedim. Ha işte mesela şimdi boş şey dörtte durduk. Bir daha bastım boş. Bir daha bastım birde. Bu işte güzel, debriyaj yok. Gaza basıyorsunuz, scooter gibi hemen gidiyor. Scooter gibi bağırmadan vites büyütebiliyorsunuz ya da istediğinizde küçültebiliyorsunuz. O da güzel.
Onun dışında yakıt deposu çok küçük. üç litre mi, üç buçuk litre mi bir yakıt deposu var. Yani az yakıyor ama çok küçük bir depoyla menzili de kısa kalıyor. Yani şehir içi için çok bunaltmıyor da az böyle yoğun kullanayım derseniz hemen bitiyor yakıtı. O biraz can sıkıyor yani. Bu kadar az yakan bir motorun e, benzinciye bu kadar sık uğramaması lazımdı. Şunun deposunu şöyle altı litre yedi litre yapsana iki litreye yakıyor düşün şehir içinde. Ee, çok hani abartmazsanız bir buçuğa bile düşüyor da. Hani böyle sonuçta motorun gücü de az olduğu için basıyorsunuz ister istemez. iki litre yakıyor. Şimdi altı litre olsa üç yüz kilometre olurdu şeyin menzili. Şu an yüz elli kilometre benzini yani. yüz elli kilometrede bir benzin alıyorsunuz. Bu da hoş olmuyor tabii. Ben buna biraz ölçüsünün dışında şey taktım, lastik taktım. Ee, doksanı geçmiyor şimdi. Normalde yüz, yüz beş, yüz sekiz falan yapıyordu maksimum hızı. Arka dişli de bir sorun var. Arka dişlinin değişmesi lazım. Ee, hafif böyle bir balans yapıyor arka dişliden dolayı dedi usta. Ee, bir de e, lastiklerin ölçüsü farklı olunca artı dişli bu şeyin e, Anlas'ın winter grip'ini taktım buna. Kışın kaymayayım etmeyeyim, daha rahat olayım. Yazın da bir şekilde zaten gidiyor. Ama tahminimin ötesinde dişli lastikler bunun <laughs> gücünden çaldı, hızın, son hızından çaldı. Ee, diğer lastiklerle daha ataktı, daha yüksek hıza çıkıyordu. Belki bu lastikler eskiyince yine orijinal şeyine, desenine dönebilirim. Anlas'ın da var zannedersem bunun orijinal daha az dişli bir lastiği. Ee, iki, yani fabrikadan çıkalı ikinci lastiği üstünde. dokuz yaşında motor ama ee, on beş bin küsürde motor. on beş bin sekiz yüzde. Ee, ben herhalde buna on iki bin ya da on üç bindeyken bu lastikleri taktım. Daha henüz bir eskime yok. Birkaç kez patlattım arka lastiği. Onun dışında yol tutuş olarak ilk yağmur yağdığında bir sıkıntı yapıyor. Ee, iyice yağınca sıkıntı yok. İlk yağdığında bir ufaktan bir sabun etkisi oluyor ister istemez. Karda kullanmadım hiç. Çamurda kullandım. Çamurda güzel, toprakta güzel, çimende güzel. Asfaltta zaten iyi, yumuşak bir lastik. Yani öyle şey bir lastik değil. Sıkıntılı bir lastik değil. Çabuk bitiyor dediler ama yani bu motorun tabii kilosu az, gücü de düşük olduğu için bunda çok çabuk bitmedi açıkçası. <clears throat> Gece ne kadar görünür bilmiyorum ama işte motorda böyle bir şey. Wave yüz on i. Herkese iyi geceler.